Nijerya'nın nüfusu iki yüz on altı milyonmuş arkadaşlar. Geçen Elon Musk'ın Tesla'sıyla ilgili bir video hazırlamıştım. Orada Nijerya'da elli milyon ne olmuş demiştim. Düzeltiyorum. Nijerya iki yüz on altı milyon ve açlıktan geberiyor. Nijerya dünyanın en çok su kaynaklarına sahip ülkesi ve susuzluktan kırılıyor. Açlıktan, susuzluktan kırılıyor. Sen akıllı olmazsan, akıllı politikalar üretmezsen, güvenilir olmazsan seksen beş milyon olman, yüz milyon olman, hatta iki yüz milyon, işte hatta Nijerya gibi iki yüz on altı milyon olman bile, e, işe yaramaz. Çünkü güvenli değil Nijerya. Nijerya hükümetleri güven vermiyor ve Nijerya halkı yeterli kültür seviyesine ulaşmamış. Adam götürüp oraya Tesla fabrikasını kurmuyor. Senin seksen beş milyon insanın için getireceğine hazır iki yüz on altı milyon için Nijerya'ya götürmez mi? Götürür. Niye götürmüyor? İşte az önce anlattım. Arkadaşlar nüfus kuru kalabalık karıncalarda vardır. Karıncaların nüfusu dünyada insan nüfusundan fazladır. Çok fazladır da fazladır demek yeter. İnanmayan araştırsın.